Bu bölümde Ahmet Yesevi'nin Hacı Bektaş Veli'yi yetiştirdikten sonra ona kutsal emanetler vererek Anadolu'ya göndermesi, Hacı Bektaş Veli'nin de velayet ve kerametler göstermesi anlatılmaktadır. Kabul edilen görüşe göre iki cihanın sultanı, iki cihanın kutuplarının kutbu, doksan dokuz bin Türkistan pirlerinin sultanı Hoca Ahmet Yesevi, Muhammed Hanefi soyundan yüce bir seyittir. sekizinci İmam Sultanı Horasan Ali İbni Musa Rıza'dan icazet almıştır. Türkistan'ın Yesevi şehrine yerleşmişti. Dergahları da oradaydı. Velayet ve kerametlerinde emsalsizdi. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri velayet ve kerametleriyle beraber doksan dokuz bin halifesi olan bir kişiydi. Bu nedenle Türkistan pirlerinin başı olarak anılır, Tanrı ilimlerini bilenlerdendi. Zahiri ve batini ilimlerde benzersiz kamillerdendi. Alimler onunla tartışacak bilgiye sahip değillerdi. Bilgisiyle hepsini susmaya mecbur ederdi. Allah'a daima ibadet eden birisiydi. Bir an bile ibadetten, Allah'ın huzurunda olmaktan geri kalmazdı. Oldukça dünya hırsından uzak, Allah'a yakın bir kimseydi. Dünyalık toplamaktan uzak bir kişiydi. Kendi kazancını yer, yedirirdi. Müslümanların sadakalarından, kurbanlarından ve çeradan ne gelirse mutfakta pişirir, fakirlere, gelene gidene yedirir içirirdi. Sofrası açık birisiydi. Misafir ve çevreden gelenleri yemeksiz göndermezdi. Sofra kurulduğu zaman kendisi bunlardan yemezdi. Geçimini kaşık ve kepçe yapmak suretiyle sağlardı. Bir öküzü vardı, yonttuğu kaşık ve kepçeleri bir heybeye, heybeyi de öküzün üzerine koyar, çarşıya gönderirdi. Halk kaşığın ve kepçenin fiyatının ne olduğunu bildiği için satın alan olursa bedelini heybeye koyardı. Eğer kaşıkların ücretini ödemeyen olursa öküz onun arkasından ayrılmazdı. Çevredekiler ücreti ödemediği için takip ettiğini anlarlardı. Halk da o kişiden ücreti alıp heybeye koyardı. Ancak o zaman öküz onu takip etmekten vazgeçerdi. Akşam olunca öküz hocanın yanına geri dönerdi. Heybedeki parayla yiyecek alır, pişirirdi. Hoca Ahmet Yesevi kendi öz kazancı olanı yerdi.
Naklederler ki bir gün Hoca Hazretleri ile birlikte iftar etmek istediler. Halk arasında da onu küçük düşürmeyi düşündüler. Gece karanlığında şehrin kenar yerinde bir öküzü boğazladılar. Derisini, sakatatını, ayağını, başını oraya bıraktılar. Etini getirip hocanın mutfak bacasından iple aşağı sarkıttılar. Sabahleyin öküzümüz bu gece kayboldu, ne oldu acaba diye aramaya başladılar. Araya araya boğazladıkları yere kadar geldiler. Dediler ki işte öküzümüzü kesmiş, etini almışlar. Derisini, sakatatını, başını ve ayaklarını da buraya bırakmışlar. Yesevi şehrindeki bütün evleri aramaya başladılar. Araya araya hocanın dergahına geldiler. İzin verirsen senin evini ve mutfağını da arayacağız dediler. Hoca izin verdi. Bunlar da dergahı aradıktan sonra mutfağa girdiler, eti gördüler. Hoca bunları köpek suretine bürünüp eti yemesi için Allah'a dua etti. Asılı olan etin üzerine üşüşerek yediler. Sonra birbirlerine saldırıp parçaladılar. Çevredekiler bu durumu görünce bunu onların kendilerinin yaptığını anladı. Bu belaya Hoca Ahmet Yesevi'nin velayetiyle uğradığını gören halk içinde bu olay bir ders oldu. İtikatları bir iken bin oldu. Böyle bir iş yapmaktan çekindiler. Sultan Hoca Ahmet Yesevi'nin velayetinin ve kerametinin sonu yoktur. Güzel menkıbelerinden birisi şöyledir. Horasan erenleri bir muhabbet etmek istediler. Bu durumu Hoca Ahmet Yesevi'ye bildirip onu da davet etmeye niyetlendiler. Yedi velayet erini Türkistan'ın Yesi şehrinden kendi meclislerine davet ettiklerini bildirmek için gönderdiler. O erenler Horasan erenlerinin izniyle turna şekline girdiler. Türkistan'a yöneldiler. Diğer taraftan doksan dokuz bin Türkistan pirinin serçeşmesi Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri, Türkistan'da Horasan erenleri tarafından muhabbete davet edilmek niyetiyle yedi eri turna donunda kendisine gönderdiklerini anladı ve halifeleri yanına çağırdı. Halifelerine, Horasan erenleri ihya gecesi için bizi turna şeklinde davete geliyorlar. Onlar gelmeden biz onları karşılayalım dedi. Onlar da gereken hazırlığı yaptılar. Hazırlıklarını tamamladılar, turna şekline girip Türkistan'dan Horasan'a yöneldiler.
Horasan sınırı ile Semerkant sınırı arasında Amu Nehri diye bilinmekte olan bir su vardı. Oldukça taşkın akan asi bir ırmaktı. Orada tesadüf karşılaştılar. Velayet eri oldukları için turna şeklindeyken birbirlerini tanıdılar. O yedi er size ne malum değildir ki diyerek Ahmet Yesevi'nin ayağına düştüler. Lütfedip bizim yanımıza geldiniz. Bu konuşmalar olurken Ahmet Yesevi ırmağa doğru baktı. Bir tüccarın Semerkant tarafından Horasan'a kumaş yükü taşıyan atları ve katırlarıyla Amu ırmağını geçmeye çalıştığını gördü. Suyun ortasına geldiklerinde su bunları alıp götürdü. Boğulmalarına az kaldı. Tüccar attan düştü, niyaz edip "Ey iklim erenleri, bizi bu zor durumdan kurtarın, malımın yarısı size nezir olsun" dedi. Yesevi havadan velayet elini uzatıp tüccarın bütün malını eksiksiz olarak Horasan sınırına çıkarttı. Turna şekline bürünüp havadan erenlere ulaştı. Tekrar insan suretine bürünüp yeryüzüne indi. Tüccar Ahmet Yesevi'yi görünce yere kapandı, yanına geldi, elini öptü, malının yarısını ona verdi. Hayır duasını aldıktan sonra yoluna devam etti. Daha sonra Ahmet Yesevi o malı alarak Horasan'a gitti. Horasan erenleri hürmet ve sevgiyle kendisini karşıladılar. Nezir olarak kendisine verilen malları onlara verdi. O muhabbet toplantısında harcandı. Muhabbet bittikten sonra Ahmet Yesevi Türkistan'a döndü. Ahmet Yesevi'nin velayeti çoktur. Merak edenler okuyup öğrenebilirler. Şimdi biz tekrar konumuza dönelim. Hoca Ahmet Yesevi'nin başında Elifi tacı vardı. Elifi taç, hırka, çera, sofra, alem ve seccade Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla Hazreti Muhammed'e, ondan da Hazreti Ali'ye geçmiştir. Halifelik işaretidir. Hazreti Ali'den de İmam Hüseyin'e, Zeynel Abidin'e, Muhammed Bakır'a, Cafer Sadık'a, Musa Kazım'a, ondan sekizinci İmam Ali Rıza'ya, ondan da doksan dokuz bin Horasan piri olan Ahmet Yesevi'ye ulaşmıştır. Hepsi Ahmet Yesevi'nin dergahında bulunmaktadır. Onları hiçbir halifesine vermemişti. Soranlara da sahibi vardır derdi. Rivayet ederler, bir talip hocanın yanına gelse orada hazır olan ne varsa ona giydirirdi. Hatta bazen talibin kurbanı yendikten sonra postunu taç şekline getirip tekbirleyip başına giydirirdi.
O talip kendisine kisve edinirdi. Bir gün halifeler elifi taç, hırka, çera, sofra, alem ve seccadeden oluşan manevi emanetleri Ahmet Yesevi'den isteyip içlerinden birine verilmesini rica etmeye karar verdiler. doksan dokuz bin halife bu niyetle sabah namazını kıldıktan sonra herkes seccadesini serip oturdu. O meydana hepsi sığabildiler, ortaya büyük bir ateş yakmışlardı. Dualar edildikten sonra hoca bu halifelerin yüzüne baktı, onların kafasından geçenler kendisine malum oldu. Halifelerine gönlünüzden geçeni söyleyiniz dedi. Halifeler de daha önce karar verdikleri gibi o dört övünç kaynağı olan manevi emanetleri kendilerinden uygun gördüğü birisine vermelerini istediler. Sadık muhiplerinden birisi de elinde bir miktar darı ile oraya gelmişti. O darıyı meydana dökmeye başladı. Darılar yığın haline geldi. O manevi emanetleri istiyorsunuz, bu ancak bir şartla olur. İçinizden hanginiz bu darı yığınının üstüne çıkacak, iki rekat namaz kılacak ve hiçbir darı tanesini de yerinden oynatmayacak. Yerine oturduktan sonra da Elifi Taç kendiliğinden durduğu yerden kalkıp onun başına, hırka üzerine gelecek. Çera kendiliğinden yanacak, sofra da kendiliğinden meydana gelip kurulacak. Alem de kendiliğinden gelecek, seccade kendiliğinden gelip altına serilecek. Bunlar hanginizde olursa emanetler onun hakkıdır dedi. Ama yine de siz zahmet etmeyin, bunların sahibi vardır, birazdan gelir dedi. Orada hazır bulunan doksan dokuz bin er bu sözleri işitince utandılar ve başlarını öne eğdiler. Kimse ben yapabilirim deyip öne çıkamadı. Sohbet bu şekilde devam ederken selamu sabahul aşk diyerek içeri giren Hünkâr Hacı Bektaş Veli bir yer bulup oturdu. Hoca Ahmet Yesevi Hacı Bektaş Veli'nin geldiğini görünce ayağa kalktı, selamını aldı. doksan dokuz bin halife de hocanın ayağa kalktığını görünce ayağa kalktılar. Hoca Ahmet Yesevi hünkârın yanına geldi. İşte o manevi emanetlerin sahibi geldi dedi. Hazreti Hünkâr meselenin ne olduğunu sordu. Kendisine de olanı biteni anlattılar.
Hoca Ahmet Yesevi, "Ey Bektaş el Horasani" deyince hünkâr ayağa kalktı. Hoca Hazretlerinin önüne geldi. Seccadeyi eline aldı. O darı yığınının önüne geldi. Bismillah ve billah deyip seccadeyi serdi ve üzerine çıkıp iki rekat namaz kıldı. Sonra gelip yerine oturdu. Darı yığınından bir tane bile yerinden oynamadı. Elifi taç kendiliğinden hareket etmeye başlayınca oradakiler dehşete düşüp salavat getirdiler. Taç havadan kuş gibi uçup hünkârın başına kondu. Daha sonra hırka da hareket edip Hazreti Hünkâr'ın önüne geldi. Çırağın da birdenbire yandığını gördüler. Durduğu yerden kalkıp Hazreti Hünkâr'ın başının üzerine dikildi durdu. Seccade de bulunduğu yerden kalkıp Hacı Bektaş Veli'nin altına döşendi. Orada hazır bulunan doksan dokuz bin halife bu durumu görüp hayran kaldılar. Akıllarından şöyle geçirdiler ki bunun gibi güçlü bir er varken bizim önemimiz kalmaz, demimiz oynamaz dediler. Bunların akıllarından geçen düşünceler Ahmet Yesevi'ye malum oldu. Daha sonra Hünkâr Hacı Bektaş Veli bu manevi emanetleri Ahmet Yesevi'nin önüne koydu. Hacı Bektaş Veli erkana uygun bir şekilde tıraş edildi ve Ahmet Yesevi'ye biat etti. Ahmet Yesevi ona dört manevi emanet ve bir icazet verdi. Kendisine, "Ey Bektaş, işte nasibini aldın, müjdeler olsun, Kutbül Aktaplık senindir. Kırk yıl hükmün vardır. Şimdiye kadar bizimdi. Bundan sonra biz burada çok kalmayız, ahirete göçeriz. Seni Anadolu'ya gönderiyoruz. Suluca Karahöyük'ü sana yerleşmen için verdik. Seni Anadolu erenlerinin başı yaptık. Orada aklı başından gitmiş, kendilerinden geçmiş, gerçek erenler ve dervişler vardır. Soyları Hazreti Muhammed'e çıkar. Fakat bilgileri sınırlıdır. Seni onların başı yaptık. Zaman kaybetmeden yola çık dedi. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Ahmet Yesevi'den nasip ve Anadolu'ya gelmek için izin almasından sonra güneş doğmadan hemen önce yola çıktı. Daha önce bahsettiğimiz gibi orada bulunan erler bir ateş yakmışlardı. O erenlerden biri ucu yanmış odunlardan birisini alıp Anadolu'ya doğru fırlattı. Anadolu'daki erler bu odunu tutsunlar. Türkistan erenlerinin toplanıp Anadolu'ya bir er gönderdikleri Anadolu'daki erlere de malum olsun. Rivayete göre o ağaç ucu yanmış bir dut ağacıydı.
Konya'da Emir Cem Sultan'ın halifesi Haka Ahmet Sultan tuttu ve Hacı Bektaş Veli dergahının önüne dikti. Kısa zamanda büyüdü. Günümüze kadar da ucu yanık bir vaziyette durmaktadır. Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş el-Horasani, Ahmet Yesevi'nin yanından ayrılınca önce hac için Kabe'ye gitti. Yolda giderken bir çöle geldi. Oldukça tenhaydı. Aslanlar oraya dolmuştu. Bu nedenle tek bir insan uğramıyordu. Hünkâr oraya varınca iki aslan üzerine doğru geldi. İrkilip hemen yana çekildi. Onlar yaklaşınca ikisinin de başını kuyruğuna kadar eliyle sıvazladı. Velayet gücüyle ikisi de taş kesildi. Diğer aslanlar da bu durumu görünce hünkâra yaklaştılar, yüzlerini yere sürüp onu yalamaya başladılar. O aslanların taş olduğu yer Kürsitan denilen yere yakındır. Oradan sonra hünkâr Kürsitan'a geldi. Bu toplum içinde bir süre kaldı. Bir kadının yeni doğan oğlunu oğul edindi. O şehirde pek çok kerametler gösterdi. Kerametlerinden birisi şöyledir. Hacı Bektaş Veli bir toplulukla dolaşırken büyük bir ırmağın yanına geldiler. O ırmağın bütün balıkları dışarı çıkıp açık bir dille ona selam verdiler. Halini, hatırını sorduktan sonra hünkâr onlara yerinize dönün, Allah'ı her zamanki gibi anmaya devam edin dedi. Bunun gibi pek çok kerametler göstererek halkı kendisine bağladı, muhib oldular. O topluma şimdi hünkâriler derler. Oradan Necef'in şahı Hazreti Ali'nin türbesine gitti, ziyaret edip bir süre kaldı, çile çıkardı. Sonra Kabe'ye gitti. Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş Veli, İmam Muhammed Bakır'ın seccadesinin yanına yerleşip üç yıl Kabe çevresinde kaldı. Sonra Medine'ye Hazreti Muhammed'in türbesine geldi. Orada da çile tamamlayıp bir süre kaldı. Sonra Beytül Mukaddes Halilül Rahman'a geldi. Orada da çile çıkartıp bir süre kaldı. Halep'e geldi. Halep'in Ulu Camisi'nde çile çıkartıp bir süre daha kaldı. Halep'in Ulu Camisi'nin avlusunun ortasında büyük bir mermer direk vardı. O mermer direğin ortasında bir yere taş koydular. Bu taş biz gelinceye kadar dursun, biz geldiğimizde biz indiririz dedi.
Halep'ten çıkıp Davut Peygamber'in kabrine geldi. Gördüler ki orada erenlerden pek çok kimse vardı. Hazreti Hünkâr'ı görünce muhabbet ettiler. Hünkâr pek çok gün orada kaldı. Orada bulunan erenler Hazreti Hünkâr'a, "Ey kerem hazinesi, bu peygamberin şerefli makamında sizinle çile çekip ibadet edelim" dediler. Hazreti Hünkâr onlara, "Kadınca çile mi, erkekçe çile mi çekelim?" diye sordu. Oradaki erenler, "Kadınca çile nedir, erkekçe çile nedir?" dediler. Hazreti Hünkâr, "Kadınca çile kırk gün yemek yemeden, su içmeden ibadet etmektir. Bunu herhangi bir kadın da yapabilir. Erkekçe çile ise kırk gün boyunca ibadet edip her gün bir öküz yahnisi yiyerek su içmeden ve tuvalete gitme ihtiyacı hissetmeden ibadet etmektir" dedi. Hünkârdan bu sözü duyan erenlerin hepsi şaşırdılar. Erenler şahı, o erkekçe dediğin çileyi biz çekemeyiz, gücümüz ona yetmez dediler. Erenler o makam sahibine, e biz erkekçe çileyi çekelim. Siz bize her gün bir öküz pişirip karşımıza getirin. Biz yiyelim ve Allah'ın izniyle kırk gün ibadet edelim. Sizler de dilediğiniz şekilde çile çekebilirsiniz dedi. Orada bulunan erenler gündüz yemek yemeden, su içmeden çile çıkardılar. Hünkâr ululuğu da çileye girdi. Kırk gün boyunca erenler öküz yahnisi yapıp ona getirdiler. Hünkâr hepsini yedi. Kırk gün boyunca yemeden içmeden çileyi tamamladılar. Kırk gün tamam olunca çilehaneden dışarı çıktılar. Onlar da gelip hünkârı bulunduğu çilehaneden çıkardılar. Eline ayağına düşüp ondan hayır dua ve himmet aldılar. Hünkâr ululuğu onlardan izin alıp Anadolu'ya doğru yola çıktı. Oradan Elbistan'a, Ashab-ı Keyf'e uğradı. Orada da çile çıkardı, Kayseri'ye doğru yola çıktı.